Tekrardan merhabalar. Bugün alış modülünün altında alış irsaliyesi kısmını inceliyor olacağız. Üst bilgiler kısmına gelirsek burada bir adet numara alanı var. Bu numarayı otomatik olarak Myor kendisi artırır fakat kendi istediğiniz şekilde yazabilirsiniz. Cari kodu kısmına gelirsek üç noktaya tıkladığım takdirde cari kod rehberinden önceden tanımladığım carilerimden birini seçiyorum. Tarih kısmı ise bu alış irsaliyesinin hangi gün işlem yapıldığı ile ilgili bir tarihtir. K D V'nin dahil olup olmadığı ile ilgili yine bir alanımız mevcut. Hemen sağda cari bilgisi, önceden tanımladığım carinin bilgileri burada yer alıyor. Kalem bilgileri kısmına gelecek olursak, stok kodu kısmına gelip üç noktaya basıyorum. Önceden tanımlı stoklarımdan birini seçiyorum. Burada istersem stok adına güncellemeler yapabilirim. Miktarda azaltma, arttırma yapabilirim. Birim fiyatını değiştirebilirim. Bütün tutarı değiştirebilirim. Toplam bilgileri kısmında ise brüt toplam, ara toplam, genel toplam gibi alanların bulunduğu bir yer. Vade gününü ve vade tarihini de belirleyebildiğim bir alan var. Bu irsaliye açıklama da ekleyebilirim bu kısımdan. Belge kaydet diyerek bu belgeyi kaydedebilir, yeni belge diyerek yeni belge açabilir, belge sil diyerek belgeyi silebilir, belge yazdır diyerek şu an üzerinde çalıştığım belgeyi yazdırabilirim. Bir diğer özelliklerimizden birisi ise sağ tıkladığında cari bazında stok hareket dediğimde bu carinin bu stok üzerinde yaptığı hareketleri görebiliyorum. Yine sağ tıklıyorum. Stok hareket izleme kısmına bakacağım. Burada bu stoğun öbür carilerin de yaptığı bütün hareketleri görebileceğim bir kısım var aslında. Barkod basımı kısmı, stok kartlarından bu ürüne daha önceden barkod eklediysem buradan onunla ilgili bir barkod basımı gerçekleştirebilirim.